Kıymetli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli İl Başkanım, Manisa İl Başkanımız, sivil toplum örgütü başkanlarımız, Kemalpaşa farklı partilerin ilçe başkanları, muhtarlarımız, Kemalpaşa halkımız, gençlerimiz ve bayanlarımız. Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kemalpaşa'da altı ay içerisinde yeniden Refah Partisi'ni çok iyi noktalara dalgalandırmaya başladık hamdolsun. Bir dahaki toplantılarımızda daha mükemmel noktaya geleceğiz. iki bin yirmi dörtte de Kemalpaşa'ya bayrağı dikeceğiz Allah'ın izniyle. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ayaklarınıza sağlık, saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben sözü il başkanımız Cemal Arıkan Bey'e bırakıyorum. Büyüklerimiz sizlere güzel şeyler anlatacak Allah'ın izniyle. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kemal Paşa'mızın ikinci olağan kongresi bizim için düğün günü. Böyle Kemal Paşa'nın güzel atmosferinden, oksijenden herkes böyle bir rehavete kapılmış herhalde. Bir sessizlik var. Tekraren hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle Kemal Paşa bizim için tabii ki çok önemli. Bunun önemini anlatmadan muhterem Genel Başkan Yardımcımız Bayram Sakartepe Bey'e, G İ K üyemiz, M K Y K üyemiz Özgür Mert Genç Bey'e, Manisa İl Başkanımız Hakan Lalebaş Bey'e, e, ziyareti yani misafir diyelim şimdilik, diğer ilçe başkanlarımıza ve teşkilat mensuplarımıza ve yine Kemalpaşalı bütün kardeşlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Biz Milli Gençlik Vakfı'nda uzun yıllar hizmet vermeye gayret ettik. İl başkanlığı yaptık. İl başkanı olduğumuz zaman ilk besmeleyi Kemalpaşa'da hemen sağda rahmetli başkanımız Mehmet Ali Özdoğru'nun yaptığı konferans salonunda Kur'an ziyafeti yaparak başladık ilk büyük programımıza. O gün buraya İzmir'den on beş bin kişi geldi. Bütün bu amfiteyatro dahil olmak üzere üst salon, alt salon on bin kişiyle burası doldu. Daha sonra yıllar içinde Halkapınar'da, Atatürk Stadyumunda birçok programlar oldu. Yine İl Başkanlığı'nı Milli Gençlik Vakfı'nın bırakırken kapanış Kur'an ziyafetini yine burada yapmıştık, bu amfiteyatroda. Şimdi yeniden Refah Partimizin il başkanlığını aldıktan sonra da yine katılan birçok kardeşlerimiz olmuştur. Muhterem Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey'in de katıldığı yine bu yandaki büyük salonda güzel bin beş yüz iki bin kişilik bir programla yine besmeleyi çektik bu dönemimize de. Şimdi de Kemal Paşa'mızın ikinci olağan kongresini yapıyoruz. Öncelikle Osman Yıldız Bey başta olmak üzere birinci yönetimde görev alan, binamızı tutan, Kemal Paşa'ya ilk sancağı diken herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Yine Osman Yıldız Bey'le biz şu an il yönetiminde beraberiz. Bizde eskiler, yeniler, küskünler, çizikler, bozuklar olmaz. Hep beraber yolumuza devam ediyoruz. Şimdi de Sancak Mehmet Benlice Başkanımız da inşallah o da görevi aldığından beri gecesini gündüzüne katarak ilçe yönetimindeki kardeşlerimizle birlikte gayret ediyor. Kemalpaşa'mızda her zaman ekstra bir manevi atmosfer var. Bu kongrenin hazırlık çalışmalarıyla ilgili geçen hafta böyle güzel bir bahçede beraberdik. Kemalpaşa yönetimimizden otuz kırk kardeşimizle. Onlardan aldığımız enerjiyle herhalde onlara bir konuşma yaptık. Ee, Ali Osman Bey yanımdaydı. Ya başkan dedi bir saat kırk dakika sürdü dedi konuşman, haberin olsun. Dedim abiler kardeşler pür dikkat dinleyince biz de dedik motive olmuşuz demek ki. Gerçekten Kemalpaşa'daki yönetimimizden tutun halkımıza kadar herkeste bir teveccüh var. Tabii bunda Milli Görüş'ün burada iki dönem belediye başkanlığı yapması, rahmetli Erbakan hocamızın defaten Kemalpaşa'ya gelmesi, buranın planlarını her şeyine üstüne titremesi, bunların hepsinin önemi var. Tabii ki yine Kemalpaşa'mızda yoğun bir şekilde bulunan Erzurumlu kardeşlerimizin milli görüşe olan sevdasının burada payı büyük. Bütün bu güzel hasletler bir araya gelince ve şimdi milli görüşün ikinci kırk yılında da Kemalpaşa'mızda yine bayrağı göndere dikmek, kalenin burçlarına sancağı dikmek için tekrar Bismillah dedik. Aynı Seyit Ali Çavuş gibi, Seyit Çavuş gibi ya Allah dedik ve tekrar yollara döküldük elhamdülillah. İnşallah en güzel zaferleri, en güzel çalışmaları Kemalpaşa'mızda ve İzmir genelinde yapmayı Allah bizlere nasip eylesin diyoruz. Tabii her zaman görüşemediğimiz kardeşlerimiz var. Onlara özellikle müjde veriyoruz. Şimdi evvelden Kemalpaşa ilçe başkanları grubunda biraz rahattı. Üyelerde, bütün çalışmalarda önde gidiyordu. Bornova Başkanımız görevi aldı. Bornova Başkanımız Kemalpaşa ile yarışmaya başladı. Bizim ilçe başkanları grubumuz var. Sonra bizim Uç Bey'imiz Hasan Bey var. O Kınık'tan yarışa katıldı. O da onlarla birlikte yarışıyor. Şimdi bu taraftan güneyden Yiğit Bey geldi. Menderes başkanlığımızı aldı. İlçe binamız tutuldu. otuz kişi yönetimimiz tamam oldu. Zannedersem iki hafta sonra da orada ilçe kongremiz olacak. Müsait olan bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Bakıyoruz İzmir'de de şu anda bambaşka bir atmosfer var. Kiminle karşılaşsak çok farklı bir muhabbet, milli görüşe bir özlem var. Biz doksan altı yılından beri, doksan beş yılından beri İzmir'deyiz. doksan üç yılından beri bu çalışmaların içindeyiz. Türkiye'de bir kutuplaşma vardı. Sağcılar vardı, solcular vardı.
Solcular sağ tarafa asla oy vermez, sağ taraf sola vermez, herkes kendi köşesinde dururdu. Şimdi biz kendini Atatürkçü, Cumhuriyet değerlerine sahip, laik olarak tanımlayan ama bu dönem kesin karar verdim Fatih Erbakan Bey'e oy vereceğim diyen onlarca kardeşimizle karşılaşıyoruz. Toplumumuzun ve ülkemizin siyasi tarihinde bir kırılma noktasına doğru hep beraber gidiyoruz. Bu seçimlerde seçimin sürprizi Milli Görüş Yeniden Refah Partisi olacak. Ve sandıktan herkesi şok edecek şekilde, birilerinin hiç ummadığı şekilde, şimdi bize anketlerde bir buçuk, bir sekiz, iki buçuk gösterenlerin Allah Allah ya biz bu kadar yanılmış mıyız diye onları şok eden bir oyla bu seçimlere geliyoruz inşallah. Belki bir yıl kadar kaldı seçimlere. Bu noktada şu an burada davetimize icabet eden gelen bütün kardeşlerimizi de biz hiç kimseyi şucu bucu olarak ayırmıyoruz. Herkesi teşkilatlarımızda görev almaya davet ediyoruz. Herkese yetecek sevgimiz, muhabbetimiz ve çok sayıda görevlerimiz inşallah var. Bu güzel görevleri alıp Milli Görüş Sancağı ile birlikte hep beraber yürümeye hepinizi davet ettiğimizi ifade ediyoruz. Bugün davetimizi kırmayarak aramıza katılan herkese hasreten ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Nice güzel programlarda, nice hayırlı yerlerde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm.
Çok kıymetli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Kemal Paşa'mızın ikinci kongresine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan koşmana bak sen. Çatlarsan, çatlarsan kısrak utansın. Kıymetli kardeşlerim, öncelikli olarak Kemal Paşa deyince efsane başkanımız Mehmet Ali Özüdoğru abimiz başta olmak üzere milli görüş davamıza, partimize hizmet etmiş bütün geçmişlerimizi rahmetle ve minnetle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Değerli arkadaşlar, bu hafta sonu Alanya'da Milli Siyaset Akademimizin üçüncü toplantısını yaptık. Üçüncü organizasyonunu yaptık, özür diliyorum. İlkini Bolu Sarat Otel'de, ikincisini yine Alanya Bera'da, bu sefer de Modern Saraylar yine Alanya'da farklı bir mekanda yaptık. Şu anda Türkiye'de akademi yapabilen iki partiden birisiyiz.
Siyaset bilimini öğrenmek isteyen, siyaseti bir bilim olarak düşünüp, bilim olarak e, bu ilme vakıf olmak isteyen, partimizin üyesi veya üyesi olmayan dışarıdan arkadaşlarımızın akademimize kayıt yaptırarak yaklaşık elli saatlik bir dersle uluslararası bir üniversiteden sertifikasyonla yaptırarak diploma veriyoruz. Bununla ilgili en son üçüncüsünde talep patlaması yaşadık. Normalde planladığımız rakamın yüzde altmışı daha fazla bir talep oldu. Mevcut otel yetersiz geldi. Alanya'da ikinci bir otel tuttuk. Bu noktadan İzmir'den katılan ilçe başkanlarımıza, üyelerimiz ve diğer katılımcılara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlarımız, akademimizde genel başkanımızın dersi vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sayın Zorlu Tören'in sunumları vardı. Yine e, adil düzenin teorisyenlerinden Erbakan hocamızın yakın çalışma arkadaşı Doçent Doktor Süleyman Akdemir'in adil düzen sunumları vardı. Yine İhsan Şenocak, Doktor İhsan Şenocak Bey'in manevi değerlerimizle ilgili sunumları vardı. Bundan ayrı olarak da yaklaşık on tane akademisyen arkadaşımızın ihtisas konularına ilişkin sunumları olacak. Neyi ifade ettim? Türkiye'de ilk kez diplomalı siyasetçi dönemini başlattık. Milli Görüş Türk siyasetinin akademisiydi. Şimdi yine genelde Milli Görüş, özelde de Yeniden Refah Partisi olarak Türk siyasetinin akademisi olmaya devam ediyoruz. Bu mirasa sahip çıkıyoruz, bu bayrağa sahip çıkıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, yine ikinci olarak Yeniden Refah Partisi olarak gölge kabinemizi kurduk. Bu gölge kabinemizde özel sektör yöneticisi, emekli bürokrat, eski akademisyen ve bilim adamlarından oluşan kırkı profesör olmak üzere yaklaşık iki yüz elli arkadaşımız çalışıyor. Toplam yirmi beş kurul olarak ismine biz Milli Siyaset Kurulu diyoruz. Neymiş bu? Yeniden Refah Partisi'nin gölge kabinesi. Efendim, ne yapıyor bu gölge kabinemiz? En kısa ve en hızlı şekilde biz iktidara geleceğiz. İlk yapılacak seçimde. İlk yapılacak seçimde hem parlamentodayız hem de iktidardayız Allah'ın izniyle.
Refah iktidarında hangi bakanlıkta hangi sihirli dokunuşları yapacağız? Hangi bakanlıkta, hangi ilimize, hangi bölgemize, hangi yatırımları yapacağız? Bunları planlıyorlar. İlk yüz günlük eylem raporumuzu bitirdik. Yani Refah Partisi'nin ilk yüz gün icraat planlamasını yirmi beş bakanlıkta bitirdik. Bunu kamuoyuna önümüzdeki ay size açıklayacağız. Sizlere de kitapçık şeklinde takdim edeceğiz. Yeniden Refah Partisi Milli Görüş Mühendisler Partisi'dir. Ne demek bu? Planlı programlı iş yapar. Bakın rahmetli e, Mehmet Ali Özüdoğru abimiz, bu eserlerin tamamı onun imzası var değil mi? Milli Görüş'ün imzası var. Mehmet Ali Özüdoğru abimiz Kemal Paşa'dan gittikten sonra onun bu eserlerinin badana boyasını yapamadı sonradan gelenler. İşte milli görüşle diğerler arasındaki fark dağlarla ovalar arasındaki fark kadar bariz ve açıktır. Kıymetli arkadaşlar, bundan dolayı demir çarıklarımızı giydik. İlk yüz gün içerisinde hangi bakanlıkta, hangi genel müdürlükte neler yapacağımızı planladık. Şimdi bununla tekrar durmuyoruz. İlk beş yüz gün içerisinde hangi hamleleri yapacağız? Onların da planlamasını yaptık. Kıymetli arkadaşlar, bununla da kalmadık. Şu anda en büyük sıkıntı nedir? Ekonomi. Parayı nereden bulacağız? yüz elli milyar dolarlık kaynak paketini hazırladık. Bunu kamuoyuyla ve bütün siyasi partilere de deklare ettik, gönderdik. Pandemi başlamadan önce iki bin on dokuz yılında bunu yaptık. Hükümete bir çağrıda bulunduk. Ülke ve dünya bir sıkıntıya giriyor. Ne olur? Yeni zam yapmayın, yeni vergi koymayın, dışarıdan borç almayın. Bu yüz elli milyar dolarlık kaynak paketini harekete geçirelim ki milletimiz nefes alsın, ülkemiz büyük bir badireden en az zararla kurtarın diye. Kıymetli arkadaşlar, yeni vergi koymayın dedik. Şu anda bir arabayı üç araba parasını alıyoruz. Vergiler yüzünden. Efendim yeni zam yapmayın dedik. Manavdan on tane domates aldım geçen hafta. Sadece on tane. Domatesi ayrı tarttırdım. on domates yetmiş beş lira geldi. Bir domatesi yedi buçuk liraya yiyoruz şu anda. Gelinen nokta.
Bundan otuz yıl önce dünyada kendi kendine yetebilen yedi ülkeden birisiydik. Şu anda geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, dışarıdan borç almayın dedik. Şu anda tarihimizin en borçlu dönemindeyiz. Neyi anlatıyorum? Milli siyaset kurumlarımızın, gölge kabinemizin çalışmalarını anlatıyorum. Hamaset yapmıyoruz. Bizim güzel bir şarkımız var. Biz yeniden refahız, yaptık yine yaparız diye. Efendim yaptık mı? Allah rahmet eylesin Erbakan hocam. Gelir gelmez önce denk bütçeyi yaptı. Ne demek denk bütçe? Bugün en alt küçük bir belde belediyesinden en yukarıdaki bürokrasiye kadar herkes ne diyorlar? İtibardan tasarruf olmaz. Büyük bir savurganlık başladı devlet kademelerinde. Dolayısıyla önce buna dur diyeceğiz. İtibarı veren önce halktır, sonra haktır. Dolayısıyla biz makamlarla, makam odalarıyla, makam arabalarıyla itibar aramıyoruz. Bizim itibarımız önce milletimizin kalbi, sonra Rabbimizin rızasıdır. Bundan daha büyük bir itibarı da tanımıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, kamudaki bütün tasarruflara, savurganlıklara son vereceğiz ve tasarruf dönemine başlayacağız. Önce milletten kemer sıkmasını beklemeyeceğiz. Önce devletten bekleyeceğiz, devleti yönetenlerden bekleyeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, ne dedik? Erbakan hocamız denk bütçeyi yaparak bu israfı önledi. Sonra havuz sistemini oluşturdu. Ne olduydu? Hazineden bankalara aldıkları düşük faizli paraları yine devletin başka kurumlarına, özel bankaları o dönemde yüzde iki yüz faizle satıyorlardı. Ziraat Bankası bünyesinde bir hesap açıldı ve bütün kamu kurumları bu hesapta paralarını topladı. Buna havuz sistemi dedik. Bunu yapınca bir gece içerisinde yaklaşık on sekiz milyar dolarlık bir para birikti. Erbakan hocamızın tabiriyle ya biz ne kadar zenginmişiz dedik. Şimdi nasıl durum kıymetli arkadaşlar? Hazine yüzde on dörtle özel bankalara para veriyor. Bu bankalar kamuya yüzde yirmi sekizle parayı satıyorlar. Yine aynı vurgun var. Maalesef tarih yine tekerrür ediyor.
Geçmişte nasıl havuz sistemini getirerek rantiyeyi kesip millete döndürdüysek bu geliri, şimdi yine geldiğimizde inşallah havuz sistemini tekrar kuracağız. Neyi anlatıyorum? Geçmişte yaptık, şimdi gelecekte yapacağız. Değerli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, ekonomi dedik, tarih tekerrürden ibarettir dedik. Keşke tekerrür etmeseydi. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Daha Mehmet Ali Bey birkaç gün olmuştu Kemal Paşa'yı alalı. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört. Ben de o zaman Buca Gençlik Kolları Başkanıydım. Seçim bitti. bir Nisan'da askere gittim. Dört gün sonra. Ama bir beş Nisan kararı açıklandı. Sayın Tansu Çiller ve Murat Karayalçın hükümetteydi. Bu beş Nisan kararları ekonomik paket açıklanır açıklanmaz ülke yangın yerine döndü. Ülke fakirleşti, devalüasyona maruz kaldı. Döviz yine üç beş kat arttı. Her taraf yangın yerine döndü. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız. Sadece bir buçuk yıl içerisinde tırnaklarıyla iktidarı aldı. İki taş arasında o dediğimiz efsane hizmetleri yaparak emekliye ve emekçiye yüzde yüzle yüzde dört yüz arasındaki o zamları yaptı. Ve ülkeyi bolluk ve berekete geçirdi, ulaştırdı. Uçurumun kenarındaki ekonomiyi düzeltti. Bakın son otuz beş yıldır onun dönemi kadar bereketli dönemi bu ülke görmedi. Sahaya iniyoruz. Bütün milletimiz Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun. Hala yirmi yıldır onun verdiği zamlara erişemedik diyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, milletimiz yeni bir Erbakan arıyor. Yine bir Erbakan arıyor ve Yeniden Refah Partisi'nin liderliğinde Fatih Erbakan Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmak istiyor. Bizler de genel merkezimizden en alttaki sandık müşahidimize kadar gece gündüz çalışıyoruz. üç yıl içerisinde seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi altı ilçede, iki yüz bin sandığın yüz bininde baş müşahit atayarak üye sayımızı yaklaşık üç yüz elli bine çıkartarak Bu mücadeleyi tarihte eşi benzeri görülmemiş bir noktaya taşıdık. Bundan dolayı sizi il başkanlarımı, ilçe başkanlarımı ve mahalle teşkilatındaki sandık baş müşahitlerimi tebrik ediyorum. Hepinizin alnından öpüyorum.